Evet kıymetli takipçilerim. Burada bu Biliş'te bu yılların yüz elli yıllık kavak ağacının yanında burada iki tane baba yiğit vurulmuş, öldürülmüş ve bunların üzerine bir şarkı yazılmış. Bu, bu kadar kalın bir ağaç. Yani neredeyse yüz elli yıllık falan var tahmin ediyoruz. Burada bir olay olmuş. Burada iki tane yiğit ölmüş ve bunlara şarkılar yazılmış. Bir eşi de burada kavan. Ve şimdi burada bir akrabamız bu söğüdün şeyini açmaya çalışıyor.
E kuptova tash. Hadi kuptova tash.
Eskiden bizde olduğu gibi bağlara giderken bir kavak vardı. Yine de burayı korumaya çalışıyorlar. Oyulmuş.
Dur Ali içine gireyim de bak. Bu kadar bile bilemedim.
Do bëjmë foto, do bëjmë foto.
<laughs>
Ja, të mbaroj, të mbaroj ky edhe pastaj të bëjmë foto.
Video çekiyorum.
Hadi.
İnanılacak gibi değil. Bu şarkıyı ben tamamıyla he- hepsini anlıyorum. Çünkü dedelerimiz söylüyordu bu şarkıyı. Biz tam yerine geldik. Burası çok özel. Bir tesadüf ki bizim akrabalarımızın hemen yanı başında evi var buranın. Bura çok şehrin dışında bir yer. Şu, bu evler de onlara ait. Ve buradan Biliş'ten hepinize selam ve sevgilerimizi gönderiyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın. Alaaddin Atay, Özvatan.